Efe saklanmak yok, sağlık ocağına gideceğiz. Yürü bakalım. Korkuyor musun?
Hayır.
Doktor abla belki ağzını o tahtadan sokabilir.
Hayır.
Aa, boğazına bakmak için ama.
Hayır.
Korkma, tamam mı? Gel bakalım, gel içeri.
Geçen hafta istemişti de getiremedik zannediyorum.
Otur bakalım. Dur bakalım. Bekleyelim. Gelmemiş. Gel. Otur bakalım.
Aslında
Aç bakalım ağzını kocaman. Kaldır kafanı. Dilini çıkar. Aa diye bağır. Bir daha bağır. Çok bağır.
Aa.
Bir daha.
Aa.
Tamam.
Var mı bir şey?
Yok. Bir de sırtını dinleyeceğim. Bir daha. Bir daha. Tamam. Evet, biraz hırıltımız var.
Var mı?
Evet. Birazcık hırıltımız var. Balgam sökemiyoruz onda. Kardeşin nasıl Efe? İyi mi? Yaramazlık yapıyor mu? O da senin gibi uslu mu?
<laughs>
Aferin sana. Hı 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 hı.
Hadi gel bakalım. <laughs> Evet, çünkü ağlayacak bir şey yokmuş değil mi?
Bak nerede zaten bunlar.
Hayır, zaten tahta sok sokarlarsa midem bulanır da da tahta sokmasınlar.
Anneciğim şöyle bir şey var. Zaten onu yapsa da doktor amca, e, doktor abla iyilik için yapıyor. Şimdi okula gidebiliyor musun?
Evet.
Hadi okula gidelim bakalım.
Ama çok geç.
İki tane ilacın var. İlaçlarını içeceksin, unutma. Ayrıca mandalin yiyeceksin. Duydun.
Tamam, onu anladım da.
Heh.
Tamam şey ama ni- niye geç kaldık?
Hadi hadi gidiyoruz, yürü. Koşalım şimdi, koş yürü.
Yok.
Koş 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 okula, koş koş koş.
Zıplas, zıplasak oluyor mu?
Oluyor, hadi zıpla bakayım. <laughs>